Sizi dinliyorum.
Seher Fahriye ile ilgili ciddi bir istihbarat almış. Kız Irak üzerinden Hollanda'ya geçecekmiş.
Şimdi nerede?
Hala Türkiye'de. Virankaya kırsalında bir yerde. Örgüt yarın sınırdan kaçırmak için bir tim yollayacakmış.
Fahriye bizim için kilit isim. Bugün sana yapılan suikastle, şehit Orhan Yağız'a yapılan suikast aynı ismin ellerine ait. Eğer kızı konuşturabilirsek hem suikasti çözeriz hem de Sinan'ın ipliğini pazara çıkartırız.
Sınırdan geçiş noktalarını biliyorum. Eğer gidecek timi indirip onların yerine geçersek kızı sağ ele geçirebiliriz.
Şimdi Seher yeni deşifre oldu ya. Örgütün tamamı daha bu bilgiye sahip değildir.
Ya sahiplerse? Ya başınıza orada bir şey gelirse? Murat olayından sonra böyle bir risk alamam.
Özel bir tim göndertip baskınla kızı aldırtabiliriz.
Bu daha riskli. Kız baskın sırasında ölebilir. Bize canlı lazım. Bakın, ben bunların arasında iki sene yaşadım. Risk nedir bilirim. Siz bize güvenin, biz kızı alıp gelelim.
Sen! Sen?
Ne oluyor, manyak mısın? Operasyon için hazırlanıyorum.
Seni buldular sandım.
Operasyon için eski halime dönmeye çalışıyorum sadece. Çekil şuradan.